Burası Hatay ilçesine bağlı, ay pardon, Hatay'a bağlı İskenderun ilçesi. Sakarya Mahallesi mi, Yunus Emre Mahallesi mi tam olarak ben de bilmiyorum. Peki, gerekli yardımlar hani az çok yapılıyor ama çoğu zaman da yapılmıyor. Hani hiç yapılmıyor demek yanlış olur gerçekten de. Yemekler, dünkü yemekten kalan varsa onlara yediriyorlar vesaire. Yemek konusunda zaten biraz sıkıntı var. Çok fazla sıra var. Elemanları varken, çalışanları varken iki kişi bakıyor yemeğe ve eldiven, işte maskedir, beredir kullanmıyorlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Kıyafete gelince kıyafet yardımı çok fazla yapılmıyor. Şu anda hani bir koordinasyon yok çünkü. Mesela arkadaşım bir eşofman istedi. Sadece bir tane eşofman, hani ayakkabıya ihtiyacı var, terliğe ihtiyacı var, kıyafete ihtiyacı var. Ama sadece bir eşofman istedi. O da işe gidebilmek için, pantolonu yırtık olduğu için işe gidemedi. Hani orada bir sıkıntı var. Öyle bir koordinasyon olursa güzel olur. Duşlar daha henüz daha yerleştirilmediler. Elektrik daha verilmedi. Prizler, beşli priz var. Herkes 200-300 kişi var burada. Belki daha fazla. Yani 50-100 tane çadır var. Yani her birinde 6-7 kişi kalsa hani 300 kişi falan var. Hadi 200 kişi de telefon olsun, power bank olsun. Hani yetersiz kalıyor tamamen. Ben de zor bela dolduruyorum zaten. Ama kendilerinin prizleri var, elektrikleri var, televizyonları bile var. Kendilerine çay bile yapıyorlar. Bizde yok. Hani bir şey demiyorum, tamam tabii olabilir. Ama buradaki insanları da düşünmek lazım. Yani gönüllüler değil. Burada hani depremi yaşamış olan kişilerin daha çok ihtiyacı var. Yani gönüllüler burada keyif yapmaya geldiyse zaten gelmesinler. Ben kendi çadırımda kalıyorum. Başka çadırda da kalabilirdim. AFAD çadırında da kalabilirdim. Ama kendi çadırımda kalmayı tercih ediyorum. Çünkü ihtiyacı olanlar o çadıra girsinler istiyorum. Elektrik sıkıntı, duş yeri olmadı hala. Yapacaklar. Ne zaman yapılacak bilmiyorum. Elektrik birkaç güne inşallah olacak diye ümit ediyorum. O zamana kadar ben burada olmayacağım zaten. Tamam, bitir. Defne'de güzel bir koordinasyon vardı. Hani iyi bir koordinasyon olmasa da hani buradan iyi bir koordinasyon vardı. Çadır kenti burası. Anlatacak çok şey var aslında. Ama hapse girmeyecek kadar şey yapamıyorum, dile getiremiyorum. O yüzden ben susuyorum, siz görün. Hani elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Öfkeli miyim? Öfkeliyim. Sinirli miyim? Sinirliyim. Üzgünüm. Ama yani ya mesela şuraya bir bakın Allah aşkına. Yine hasarlı bina. Ya girmeyin ya. Şu evlere girmeyin. Gerek yok ki evlere girmeyin. Ha eşyalarınızı tamam alın.
Bir video çekmiştim. Evlerinin önüne çadır kurmuşlar. Ya 2-3 tane çadır kurmak yerine bir tane çadır kurun. O kişi 2-3 kişi nöbet tutsun. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar, hastalar çadır kente gelsin, yerleşsin. Ama onun haricinde evlerinizin önüne 10 tane çadır kurmayın. Hem binanızın önüne kuruyorsunuz. Bazıları çatıya koymuş. Bunu Instagram'da paylaşmıştım. Hani çok saçma bir şekilde. Evde otursa daha iyi. Hani yapmayın bunu ya. Anlamıyorum ben neden yapıyorsunuz ama aklım artık basmıyor bazı şeylere. Gerçekten insanın psikolojisi buraya gelince daha çok bozuluyor. Hikayeleri, acıları dinledikçe insanın psikolojisi iyice düşüyor. Kendini kaybediyorsun otomatikman. Yani çok ağır bir durum yaşandı. Hani ben buraya gelmeden önce şey yapmıyordum, hani çok fazla kendimi kaybedecek kadar üzmüyordum kendimi ama hani buraya geldiğimde gerçekten kendimi kaybettim. Çünkü hani fotoğrafla, videoyla görüldüğü gibi değil. Gerçekten daha berbat bir durum, berbat bir durumda. Hele ki yağmacıları görseniz, hani ihtiyacı olan kişiler gelip almak yerine ihtiyacı olmayan kişiler gelip bir sürü eşya, erzak falan alıyor. Bunları daha sonra anlatacağım zaten.
Tuvalette bir şey yok ya, bizim tuvalet temiz.
Yok mu? Ya bir buraya bir bak istiyorsan. Üf. Üf. Yani yukarıya doğru sıçmışlar. Oo. Yani diğerlerini de göstermek istemiyorum. Kokudan bayılacağım. Şurada da zaten bayat ekmekleri biriktirip biriktirip bizlere, buradaki insanlara veriliyor. Burada da şu an yemek yemeyi bekliyorlar. Şurada da bir sandviçimiz vardı. O konteyneri de kaldır. Burada mıydı lan o? Aynen. Bir sandviçimiz vardı. Dağıtıyorlardı. Bir o vardı. Onu da kaldırdılar be. Zoruma gitti valla. Şimdi ben size çadırımın olduğu, yani benim kaldığım yeri göstereceğim. Bugün sizi birisiyle de tanıştırmak istiyorum. Bakalım eğer izin verirse göstermek istiyorum onu da. Hani hikayesini ondan şey yapmak istemiyorum ama göstereceğim. Bakalım. Şal. Dün gece seni aradım, gelmedin. Neredesin sen? Bununla ben bir gece kaldım. Çok tatlı ev kedisi bu belli. Karnından da bak sevdiriyor kendini. Kurban olurum seni yaradana. Şapşal. Nerede? Bak bu gece gel, tamam mı? <clears throat> Ha? Video çekiyorum. Ah, bakın ben de burada kalıyorum zaten. Çadırım burada. Şu ablayla da zaten video çekeceğiz bugün inşallah. Kaç gündür çekeceğiz çekeceğiz unutuyorum.
Böyle mi?
Yok canım, ben şimdi değil. Bir saat sonra falan şey yaparız.
Buradaki yardımlardan memnun musun?
Memnun sayılmam.
<laughs> Yani ben bir şey demedim bakın ha. Bahsettim size az çok. Hani birçok insan pek memnun değil maalesef ki. Ben de burada kalıyorum. Çadırımı bugün biraz daha geriye çektim. Çadırımı temizledim. Eşyalarımı toparladım. Yarın da nasipse yola çıkacağım.
Ya bu çadırların ön tarafında şurada bir lambamız var. Arka tarafa aydınlık vuruyordu. Şimdi arka tarafa aydınlık vurmuyor. Çocuklar dışarıda oynuyor. Çocuklar düşüp
Tamam, o lamba bize ait değildi. O lamba şirkete ait, şirket lambasını aldı.
o zaman bu yapılan lambaları yaktırma şansı.
Daha yapılmadı işte. Yapılsa yakılacak zaten.
Zaten yakılsın diye yapılıyor abi.
Aynen.
İşi bitse hemen yanacak zaten.
Ya abi öyle de çocuklara laf anlatamıyoruz. Çocuklar eğer düşüp kafasını demirin uç köşesine vursa tamam abi eline
Mutlaka öyle.
Ya
Evet ama şu an
sağlık.
ki bunun hesabını da kim verecek yani?
Niye ben niye bunun hesabını vereyim ki? Ben anlamadım.
Kimse veremez bunun hesabını. Can bu ya.
Bağlayamıyorum çocuğu ya. Telefonu bile almıyor çocuk eline. Gelin bakın gel, bağlayamıyorum ben çocuğu.
Bak ben seni anlıyorum da şu an hepimiz durumu kurtarmaya çalışıyoruz. Daha iyi bir standarda çekmeye çalışıyoruz.
Ben yani çocukları bağlayamıyorum. İki çocuk var benim elimde. Bende iki tane çocuk var. İkisini de tutamıyorum içeride ben.
yani o aydınlatmalar elektriğe bağlı değil. Başka da aydınlatma yok. Diğer aydınlatma bize ait değil. Sahibi aldı gitti.
Ya abla bunlara bir an önce bir çözüm bulalım.
Tamam, uğraşıyoruz zaten ama yani benim elimde
Yani eğer elektrik olsa ben kendim çekeyim. Ben elektrikçiyim. Ben kendim çekeyim.
tamam işte zaten sorun o.
Abicim, güzel kardeşim.
Elektrik olsa burada çok elektrik var.
Biz de TEDAŞ'ı arıyoruz, gel yapın diyoruz. Geliyorlar direği dikiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ancak bir tane çadır kent yok. Bak 52 tane çadır kent var.
Abi şu anda bir şey söyleyeyim sana.
Söyle abi.
En geride kalan burası. Ben bütün çadır kentlerin hepsine gittim.
Aynen.
Ya o da bizim işte eşekliğimiz abim. Ne yapalım?
Sizin eşekliğiniz değil abi.
Yetişemiyoruz. Yetişemiyoruz abi. Ne yapalım?
Ben bütün çadır kentlerin hepsine gittim.
Sana bir şey diyeyim mi? Bütün çadır kentlerin hepsinden de bir şey almaya bize geliyorlar. En gerisi nasıl burası?
Abla bak inan bak bir şey söyleyeyim ben sana. İnan suyuma varana kadar ben fabrikadan getiriyorum.
Bak ben Defne'den geldim. Sadece dernek, asker, polis kimse yok buradaki gibi. Hani orada bir de duşu var, çamaşır makinesi var, elektriği var, suyu var, her şeyi var ama burada o yok. Devlet burada ama ortada bir şey yok, duş bile yok.
Orada çadır, boş çadır varsa orada daha güzel bir şey oluyor.
Okey, orada da çadır var, olmaz olur mu? Ya burada hesabını kim verecek bakalım. Gördüğünüz gibi yani voleybol oynayacaklar birazdan orada. Ben bunun da videosunu çekeceğim. Burada ışık vardı. Tam şurada. Fakat ışığı artık aldılar. O yüzden ve çocuklar da şimdi onu da göstereceğim zaten. Çocuklar da orada oyun oynuyorlar. Hopluyorlar, zıplıyorlar. Ama maalesef ki çocuğun kafası bir yere, şu demire, dur çekeceğim şimdi.
Şu demirlere çocuğun birisinin kafası gelse
Ya ne giydin öyle üstüne ya? Ben sana geliklerin nerede?
bunun hesabını kimse veremeyecek. Kimse sorumluluk da almıyor. Gördüğünüz gibi. Voleybol oynadıklarında da ben bunun videosunu çekeceğim.
Tamam, ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız?
Gidiyorum diye bana melemen yapıyorlar. <laughs> Değil mi abi?
Ne? Samandağ biberi.
Abi bunun şeyi nerede? Domatesi nerede?
Domatesi soyuluyor, kabukları soyuluyor.
Ha. Samandağ biberi değil değil mi? Ha.
Yok.
Kırmızı mı olur o, yeşil mi olur? Nasıl olur?
Yeşil Samandağ biberi koyu yeşil olur.
Sevmez misin?
Ha. Ya Türkiye'nin en acı biberini de yemek istemem ya.
Allah Allah.
Ha, internette öyle diyor valla. Ha.
Pişsin. Aytaç amcana da Samandağ biberi yedirtiyor.
Valla denemek istiyorum ama ucundan böyle bir parça.
Ucundan da olsa aldı.
Çok küçücük bir parça.
Yarmaz abi onu ya. Arkanın arkası.
Şeyde burada çayımızı yapıyor. Ne zaman demlenir?
Abi bir yarım saat var ya.
Yarım.
Kaynıyor.
Ha. Abi sana daha röportaj yapacağız. Haberin olsun. Ablayla da yapacağız zaten.
15 dakikaya kadar hazır.
Arkadaşlar sizce Duran kaç yaşında gösteriyor? <laughs> Yani gerçekten inanmayacaksınız ama 27 miydi?
27.
27. Şöyle de göstereyim. Ha. Oo, bayağı acı değil değil mi şimdi bu?
Yok, bu orta acı bu.
Sana göre orta acı. Bana göre bol acı. Hadi bakalım. Oğlum ya acıdan menemenin tadını alamayacağım ya.
Senin için Samandağ biberi getirdim özel.
Bu bildiğin en acısı olan. Oo. Vallahi arkadaşlar deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Göreceğiz hep birlikte. Sen şimdi buna hangi biberi kattın?
Bunda süs biberi var.
Süs biberi. Şu an süs biberi var mı burada? Bir tadına bakalım onun.
Var.
Nerede?
Süs biberi nerede?
Getirdim sanırım onu ben. Getireceğim şimdi.
Tamam. Menemen de hazır olsun. Acı değil değil mi o kadar? Değil mi? Tadına bakmadan da anlamam ki sen yok dersin, sana göre yoktur. Arkadaşlar beni kandırdılar. Süs biberi diye acı biberi yediriyorlardı. Bir dilimi de yedirdim, dilim yandı. Kandırıyorlar, buna da attılar süs biberini, pul biberini. Yemeyeceğim, benim için değilmiş vicdansızlar.
Bir de diyor bugün gitme, yarın sana bir çiğ köfte yedireyim diyor.
Bu Aytaç için.
Bu benim için olsaydı daha çok sevinirdim ben valla.
Cidden sana göre yaptım ben bunu.
Tabii canım.
Sana yemin ederim.
Tabii canım.
Acı doğramadım. Bunu poşetin hepsini Cidden söylüyorum, poşetin hepsini doğrardım.
Oradaki biberler ne?
Bunun acısı
Oradaki biber çok az. Sana göre az.
Bak sen yemiyorsun diye az doğradım çocuklarla beraber. Gerçekten söylüyorum, ben o poşetin hepsini doğrardım bunun içine. Kalabalığız çünkü.
Size göre az ama bana göre değil.
Ama işte bize göre çok
Tadına işte size göre çok az ama bana göre çok.
Evet.
Sorun orada.
Vallahi yapsan da çok güzel oldu.
Bana bir de bu biberi yedirecekti.
Nerede?
Aha bunu. Bunu verecekti. Bu yeter mi diyordu.
İyiyim nasıl?
Abi ben bu menemeni çekmezsem ayıp ederim. Acılı acılı değilmiş zaten.
Yok.
Ha, ben tadına baktım.
Acı değil.
Yok ben de tattım zaten, acı değil.
Çok acı değil, normal.
Aynen.
Nasıl, güzel değil mi?
Güzel güzel. Ateşimiz de var. Oh inşallah. Semaver.
Sen gelmişken bu biberi yemeni istiyorum ben. Samandağ biberi. Bak közlendi.
Türkiye'nin en acı biberi bu arada.
Lütfen ye yani. Ben de görmek istiyorum şu an.
Koyuluğunu... Oo. Abi niye en acısını veriyorsun ki sen bana?
Ya bak ben de yedim. Ben daha kırmızısını yedim, bitirdim.
Hani daha demin küçük bir tane vardı.
Bak arkadaşlar da yiyor aynı biberi.
Onlar çocukluğundan beri yiyor ama ben bunu ilk defa yiyeceğim.
Hadi lütfen bak. Yemek bitti.
Çocukluğundan beri yiyor diye bir şey yok.
Siz bizim evden o konservelerden getirin.
Konserve iyi olur aynen. Yaparız direkt.
Hani var mı daha biber?
Geldim.
Yok Eymen yok, getirme oğlum.
Abi ucu bile o ya.
Ne oldu, kızardın? Gözün yaşarıyor. <laughs> Ağlayacak. Ay inanmıyorum. Daha yemedin ki. Lütfen yer misin bir daha?
Bundan aldım ha.
Şimdi yersin işte bak. Hadi.